Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 4 ilmekten oluşuyor. Şu şekilde 4, 4, 4, 4 şeklinde taktıktan sonra 2 tane de kenar ilmeği ilave edelim. Ve hemen modelimin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ilmeğimi ters ve 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters ve 3 düz örerekten devam edelim. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde devam ettikten sonra tekrar örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Örgümün arka yüzünde olduğum için kenarda ön yüzünde bir tane ters yapmıştım. Arka yüzde burası düz olduğu için bunu düz örüyorum. Tekrar 3 tane ters ve bir tane düz. Yani örgümüzün arka yüzünde göründüğü şekilde örüyoruz. Önde yaptığımızın tersi. Arka yüzde bir düz, 3 tane ters, ön yüzde de 3 düz, bir ters şeklinde örüyoruz. Bu şekilde iki sıra, bir sıra önden ve bir sırada arkadan ördükten sonra tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Modelimizin kurulumuna devam edeceğiz. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğimi ördüm. Ve burada 1, 2, 3. ilmeğimin, 3. düz ilmeğimin bakın bir altına şöyle daha net gösterebilmek için bir altına şöyle arkadan göstereyim bakın. Şişte olan ilmeğimi değil bir altına buradan girerekten arkadan bir ilmeğimi alıyorum ve tekrar bir ve iki tane düz örüyorum ve bu ilmeğimi bırakıyorum. İlk başta aldığım için arkadaki ilmeğim öne gelmiş oluyor. Tekrar bir ters, yine aynı şekilde şişimdekine değil ilmeğimi bir altına, bir alt ilmeğimizden giriyoruz ve bir ilmek çıkardım. Bir ve iki tane düz örüyorum ve bunu şişimden çıkartıyorum. Bir ters, yine aynı şekilde üçüncü ilmeğimin bir alt sırasına girdim Ve buradan bir ilmek çıkardım. 1, 2 tane düz ördüm ve bu ilmeğimi bıraktım. Bir ters, yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Hemen şöyle ipimi düzleyeyim. 1 ve 2 bıraktım. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Hiçbir farklılık yok. Bu çıkartmış olduğumuz ilmeğimizi de ters örüyoruz. Tekrar bir düz, 1, 2, 3 tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir düz, yine 3 tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Aradan çıkartmış olduğumuz ilmeğimizi de ters örüyoruz. Ön yüzde düz oluyor bu şekilde. Bir düz, tekrardan 1, 2 ve 3. Ters ilme, düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. İlk başta yaptığımız gibi yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Bir ters, 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ters, yine 3 düz. Modelim her türlü örgüde kullanabilir bir örgü modeli. Hem bayan örgülerinde hem erkek örgülerinde, bebek örgülerinde hemen hemen her türlü örgümüzde kullanılabilecek bir örgü modelimiz. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde. İkinci modelimin ikinci düz ilmeğindeyim. Bu şekilde iki sıra düz ilmek ördükten sonra, yani 3 düz bir ters ördükten sonra modelimizi tekrardan hemen kurulumuna geçiyoruz. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğimi ördüm ve yine aynı şekilde şişimdeki ilmeğimi değil bir altından girerekten bir ilmeğimi çıkardım. Bakın şu şekilde. İki tane ilmeğimi düz ördüm ve bunu şişimden çıkardım. Tekrar bir ters, yine aynı şekilde hemen bir alt sıradan bir ilmek çıkardım. Bir, iki tane düz ördüm ve bıraktım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Daha iyi anlatabilmek için ikinci modelimi de anlatmak istedim sizlere.
Ve ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Modelim bu şekilde ilerliyor. Hemen şöyle önceden hazırlamış olduğum modelimi tekrar sizlerle göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Ve burası da modelimin arka yüzü ve burası da modelimin ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.